Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet Çetinkaya, Arıcı Ahmet. Sahadan Arıcılık kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle tek tek konu başlığı olarak işleyeceğim dediğim mevsimi ele alacağım arkadaşlar. Ve bu mevsimi, florayı, gezginci arıcılığı bir konu altında tamamını işlemeye çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi e, buralarda ben kendi tecrübelerimi anlatıyorum. Gene kendi tecrübelerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. E, faydalanırız. Bu arada ben gerçekten çok başarılı arıcılık işletmeleri var. Benim bölgem e, İzmir bölgesi, Aydın tarafı, Muğla, yani benim yakın olduğum yerlerde direkt tanıştığım, görüştüğüm çok iyi arıcı üstadlar var. Ee, yakın olduğum yerlere gideceğim. Onlarla da hani özellikle havalar şöyle bir daha düzelsin. Arı işleri iyi kötü. Arılık göstererek yani birkaç video çekeceğim. Ee, daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani sahanın içinde olunca daha iyi olur. Bugün arkadaşlar mevsimlerden bahsedeceğiz. Ee, bildiğiniz gibi şu anda uzun senelerdir, beş altı yıldır, belki on yıldır bir yıl bir yılı tutmuyor arkadaşlar. Yani stabil arıcılığın devam ettiği o dönem yok. Onu geçirmiyoruz. Yani her bölgede yayla böyle, ova böyle, çam böyle, Trakya öyle. Yani bir stabillik yok arkadaşlar. Yıl yılı tutmuyor. Ya çok sıcak oluyor olmayacağı zaman, ya çok soğuk oluyor ve verim kaybı son yıllarda çok yüksek arkadaşlar. Özellikle arısını iyi yetiştiremeyen, arısını doğru bir şekilde hazırlayamayan kişiler şu dört beş yıldır emin olun baya baya bu arıcılık sisteminden dışarı çıktı arkadaşlar. Ee, burayı aşmamız için tecrübelerimi aktaracağım. Yeni giren arkadaşlara iyi bilgiler bunlar. Ee, bilip tekrar bilgisini geliştirmek isteyen üstadlara da e, iyi bilgiler gene. Ya bilgi paylaştıkça güzel yani. Tecrübeyi tecrübe etmek ahmaklıktır arkadaşlar. Tecrübelerimizi paylaşalım. Mesela benim Doğu Anadolu arıcılığı hakkında çok fazla bir tecrübem yok.
Ora hakkında ahkam kesemem yani. Ama olduğumuz bölgeler gezgincilik de yaptığım için e, ve gerçekten tecrübem olduğunu düşündüğüm için ve verim aldığım için bu tecrübeler neticesinde ondan anlatıyorum. Yoksa bu topa girmem arkadaşlar. Yani kimsenin e, günahını almaya gerek yok yani. Dediğim gibi mevsimler değişti arkadaşlar. E, bunlara mevsimlere uygun çok kısıtlı bal geldiği dönemler oluyor. Bu yıl mesela onlardan biriydi. Trakya bölgesi için Trakya'ya giden arkadaşlarımız biliyor. beş altı gün içinde ayçiçeği açtı, söndü. O anda orada olup elinizde doğru arılar olan gene bir bal aldı arkadaşlar. Ama bir verim kaybı muhakkak vardı. O dönemleri yakalayacak şekilde kendimizi yetiştirmek için e, bu tarz videolar yapacağız dediğim gibi. Flora arkadaşlar, bakın bu flora önemlidir. Ne zaman nereye gideceğinizi bilmeniz lazım. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar, ustalar bunu halletmiştir zaten. Doğru zamanda doğru yerde olacaksınız. Doğru kişilerden haberleşmeye çalışacaksınız. Bakın e, belki bir nebze yaylalarda bu böyle. Evet, bir kıskançlık mı diyelim ya da e, hani çok fazla buraya insan gelmesin kafasıyla insanlar yer söylemiyorlar, yer paylaşmıyorlar. Hani bunu birçok insan güvenlik gerekçesiyle de yapılıyor. Tabii arıyı bırakıyorsun, gidiyorsun falan, bir problem olmasın diye ama e, yani iyi olan yere genelde iyi denmez arıcılıkta yani. Mesela ben bunu asla yapmam. Ben olduğum yeri de direkt söylerim, aldığım verimi de direkt söylerim. Çoğu insan da beni bu konuda eleştiriyor yani. Mesela çoğu bölgede çam bal vermiyorken bizim o yıl bulunduğumuz bölge Kemalpaşa iyiydi. Ben bir sürü video attım. Sarın arınızı gelin dedim. <laughs> Yani burada var bu bal dedim. Bakın e, bir yerde eğer bal varsa ne kadar insan gelirse gelsin o bölge onu kaldırır. Özellikle çam ormanları bunu kaldırır. Hiç sorun yaşamazsınız. Yani kıskançlığa gerek yok. Buraya gelen adamın sana muhakkak bir faydası olur yani. Senin bölgene gelen arıcının da sana faydası olur. Dediğim gibi ben sürekli bunu anlatıyorum. Sistem ne kadar çalışır, fazla kişi olursa, hareket olursa sistemde bu sistem para kazanır. Türkiye'de tek arıcı siz kalsanız emin ol para kazanamazsınız.
Sizi kim tanıyacak yani? Tamam mı? Muhakkak sektörün çok canlı olması lazım. Ben bunu iddia ediyorum ve bunu bu sektörün özellikle bal kanadında tek çıkar yol herkesin birbiriyle çok iyi bir şekilde haberleşebilip şu hobi arıcılarının sistemde dolandırılmadan, kendilerini kandırtmadan e, sistemde kalıp verim alıp bu sistemi ileriye taşıyacaklarını da düşünüyorum yani. Flora'yı takip edeceğiz arkadaşlar. Sabit arıcılık var, gezinci arıcılık var. Ee, bu sabit arıcılar eğer bulunduğunuz bölge iyiyse, mesela benim olduğum yer için İzmir, sabit arıcılığa da uyuyor ya da kısa metrajlı hemen yerlere gidebilirsiniz. Olduğunuz bölge bizim burası için kiraz sezonu var, erik, kiraz çiçekleri, dağdan bir verim geliyor, çamdan bir verim geliyor. Yazın ortalarında boşluk olacağı zaman yakın bölgelerimizde hayıt var, oralara kaçılabilir, çaltı olan bölgeler var, oralara kaçılabilir. Yani sabit de olsanız çok sabit kalmayın. Bir yerlere gene kaçın yani kısa metrajlı, yaylaya kaçın. Yani arıya yer değiştirmek, arıya bir umuda sürükler. Yani gittiğim yer, yer değişen arı muhakkak dışarıdan az da bir şey gelse kendini kasmaz, yavru açar. Bunları ekstra ekstra gene anlatırım. Gezginci arıcılık yapıyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi gezginci arıcıların işi kolay. Biraz da nerede mevsim var oraya akarsın. Nerede bal duydun oraya gidersin. Verim alırsın. Kimi zaman gidersin istediğini alamazsın. Bir yağmur yağar. Yani o biraz nasibinizde kalmış ama rızkınızı arayacaksınız yani koşacaksınız. Bu iyi bir şeydir. Ve bak, bakın gezginci arıcılık çok önemlidir. Bunu gene söylüyorum. Ya şu anda arıcıların üstünde tuhaf bir kıskançlık mı diyeyim ya, bir değişik bir düşünce var. İnsanların gezgincilik yapmamasını istiyor. Yani arkadaş ve bunu arıcıyım diyen insanlar paylaşıyor. Ben çok şaşırıyorum. Bakın şu anda şekerin bu kadar pahalı olmasına kısmen sebep bir sektör varsa biz arıcılarız yani. Arı aşırı şeker kullanılan bir sektör. Kek şekerli, fondon şekerli, şerbet şekerli. Yani yeni başlayan arıcılar burayı kötü algılamasın. Arının eğer bir şey bulamıyorsa, bir önceki videoda gösterdim, yokluk görmemesi için beslemeniz lazım.
E bunu nasıl aşacağız arkadaşlar? Gezerek, gezgincilik yaparak. Yani sabit bir yerde ard arda iki yıl, üç yıl kırak olduğunu düşün bakayım. Bütün arı kırılır. Nasıl hareket etmeyeceksin yani? üç yıldır çamda bal yoktu doğru düzgün. üç yıldır bu arıcı burada kalsaydı o arı soyunu mu devam ettirebilirdi? Yani çok saçma bir yani gezginci arıcılık durmalı gibi ben duyuyorum. Videoları izledim, yazanlar görüyorum. Çok saçmadır. Bakın gezginciliğin çok fazla yayılması lazım arkadaşlar. Hatta bakın eğer verimli olan yıllarda, yani biraz büyük konuşalım. Verimli olan yıllarda özellikle Çam'da, Trakya'da arılarınızı yaylada yatırıyorsanız, mesela biz yaylalara arı yetiştirmeye geliyoruz. Ya, yaylalarda arı yetişiyor. Ama diyelim ki mevsim müsaade etmedi, bu yılki gibi çok bir verim alamadınız. Yani yayladan kastım İç Anadolu bölgeleri. Çok bir verim alamadınız olabilir. Ama elinizde genç nüfuslu zımba gibi arılar var. O arıyı kaldıracaksın oradan, icabında Trakya'ya götüreceksin. İlk durak orasıdır. Yani Trakya'da iyi kötü bir garanti bal potansiyeli var. dört beş günlük kısa bir zamanı yakaladın mı bal alırsın. Baktın Trakya'ya gitmedim veyahut da sana uzak. Çam var arkadaşlar. Yani iki üç yıldır bal vermiyordu. Bu yıl fena değildi. İyiydi hatta. Ee, çama gelen arıya şöyle bir ön yargı var. İşte çama gelen arı zayıf düşer. Hayır, alakası bile yok. Yani eğer çama çok fazla poleni ellenmemiş arı getirirsen, analar gençse, randımanlıysa çam arıyı çok üzmez arkadaşlar. Bizim çoğu arımız yedi sekiz çıta şu anda arı var yani. Benim şu anda ben bugün arı satıyorum desem sıradan altı yüz yedi yüz kovan arı seçtiririm yani müşteriye. Benim arım çamda mı değildi? Hep çamdan, çamdaydı. Ve benim çoğu arım bölmeydi. Ben biraz arıyı kolladım çamda. Çok fazla sağımlarda üzmedim. Özellikle bölme arılarımı üzmedim desen yerim var yani. Gene de bal aldık şükür. İyi bir bal aldık. Bu gezgincilik önemlidir arkadaşlar. Bu yayla arıcıların, bakın Türkiye çapında bütün yayla arıcılarının Sivas'ından, Ankara'sından, Çankırı'sından, Karadeniz tarafı zaten geliyor. Onlar işi çözdü de. Elinizde zımba gibi arılar oluyor ve floranız bitmiş oluyor. Bakın floranız bitti. Bal kestiniz ya da kesemezdiniz. O arıları getirin çama eğer verim varsa. Yani buradan güvenilir insanlarla diyalog kurun ya da e, Gidebileceğiniz ne bileyim Muğla'dır, e, Balıkesir, Edirne, çoğu yerde çam var yani. E, İzmir, nere, Aydın, neresiyse neresi yani. İyiyse arılarınızı oraya nakledin. Bakın hem bal alırsınız, çam balı iyi bir baldır müşteri için. Kolay kolay donmadığı için müşteriyi üzmez ya. Bakın gruplarda görüyoruz. Adam on numara bal vermiş. E, donduğu için problem yaşıyor. Tamam mı? Ama çam böyle değil yani. Müşteriyi kaçırmaz. Kahvaltı için iyi bir baldır ve kendini istetir yani. Akşam biraz bir bal ye. Sabah kalktığında ulan bal diye gidersin yani. O yüzden bence özellikle arı sayısı iyi arkadaşlar geldiğine e, değecek durumdaysa arı sayısı veyahut da üç dört arkadaş birleşirsiniz. Gelin arkadaşlar. Hem arınızdan bal alırsınız hem arınız kışa iyi gelir sizin oradaki bölgelere göre. Bizim buralardaki üç dört çıta arı sizin elinizdeki yedi sekiz çıtadan iyidir şu anda. Çünkü arı burada erken gelişiyor. Ve çam balıyla kışa yatan arı iyi olur. Buna kötü olur diyen ustalar var. Yani neye göre kötü olur diyorsunuz ya? Ben bunu da anlamıyorum arkadaşlar. Ben yirmi yıldır arı satıyorum ya. Ege bölgesi olmasa Ege bölgesi arı yetiştiriyor, çama çalışıyor. Ege bölgesi olmasa bu Türkiye'ye arı nereden dağılacak arkadaşlar? Akdeniz'de öyle. Akdeniz'de çama çalışıyor çoğu bölge. Yani bu adamlar hem bal alıyor hem arı yetiştiriyor, arı satıyor değil mi? Burada çam balı arıya yaramasa bir problem olması lazım değil mi? Olmuyor. Yani bazı kitabi bilgiler var. Ee, sahada bunun en ufak bir karşılığı yok. Ben özellikle bunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın ben dört yıllık üniversite mezunuyum. Ayrıca bana bir şeyler katsın diye de iki yıllık Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi'nde açık öğretimden veterinerlik laborantlık okudum. Pek bir yararını görmedim ama işte diploma diplomadır. Orada çok fazla zaten arıcılık yoktu ama bayağı arıcılık namına kitap okumuşluğum da var. Evet, çok iyi bilgiler var. Çok iyi tecrübeler var ama bir kısmı sahada örtüşmüyor arkadaşlar. Bunu yani hayat pratiktir yani. Pratikte olanla okuduğunuz tutmuyor birbirini. Bu gezginci arıcılığın üstüne bilerek uzun durdum. Ee, bu bir milli servettir arkadaşlar. Arılarınızı gelin, burada hem verim alırsınız. Benim bizimki gibi bölgelerde. Ee, Çam bölgesi arıcılarında zaten kıskançlık yoktur arkadaşlar. Dağ herkese yeter. Herkes size yer de gösterir. Hiç öyle problem olmaz yani.
Yardımcı da olurlar. Hem arılarınızı beslemezsiniz sizin bölgelere göre o kadar fazla. Ee, yani bir şeker kullanımında da düşüş olur yani. İyi olur. Yani ülke içinde iyi olur. Tamam mı? Kendi ekonominiz için de iyi olur. Şimdi bu hobi arıcılığıyla tek işi arıcılık olan arkadaşlar var. Bakın iki tarafta çok kıymetlidir arkadaşlar. Ben hobi arıcılığına değil ama mesela arıyı aldım unuttum. Bana yıldan yıla üç beş kilo bal versin diyen kişilere kızıyorum. Ama kızıyordum ya da problem çünkü bu. Yani orada arı öyle alıp atılacak bir hayvan değil. İlgilenmen lazım. Arında bir problem olunca yanındaki arıcılara bulaştırma ihtimalin çok. Yani bir milletin şu tek işi arıcılık olan adamların günahına giriyorsun. Ama bu adamların bu, bu konu hakkında bilgisi yok. Yani hobi arıcılığını demiyorum. Ee, o aldım kenara attım kafasında olan arkadaşları söylüyorum. Bilgisi yok yani. Bunu bilgiyi diyorum ya yayalım. Ee, bu adamlar da bu işe uyansın. Ona göre arıcılık yapsın. Dediğim gibi hobi arıcılığı tek işi arıcılık olan arkadaşlar, özellikle bakın şu tek işi arıcılık olan arkadaşlara sesleniyorum. Hobi arıcılarına bu işi öğretin. Bakın hobi arıcıları dolandırılmasın. Sistemde kalsın. Şu arıcılık sistemin içinde arıcılığın yani iyiye gitmesi için bir şey anlatacağım şimdi. Umarım birlikler, dernekler bunu görüyordur. Hani ben birliklerin, derneklerin çok bir işe yaradığını düşünmüyorum ama iyi niyetli çalışanları çok, çok düzgün adamları var. Ama şuraya yazdım bakın. Devlet eğer bir problemi çözülmesini istemiyorsa, yani o ol dese olur zaten. Bu kadar basit yani. Birliğin, derneğin bir fonksiyonu yok yani. İş burada bitiyor arkadaşlar. Devlette bitiyor. Yani bu isteyecek. Ha bunlar da buranın istemesinin önünü açacak, zorlayacak bizlerle, arıcılarla. Yani bu problemler böyle çözülecek. Arıcıların şimdi problemlerine geldik. Ee, çünkü biliyorsunuz yani bu konuşuluyor artık. Arıcılıkta büyük bir problem var. Şu tek işi arıcılık olan arkadaşlar da şu hobi arıcılığının sistemde kalmasını sağlayarak, bakın bunun en önemli güzelliği ne olur biliyorsunuz mu? Bal özellikle güven esaslı satılan bir ürün. Yani güven duymadıktan sonra adam bal almıyor. Güven duyması lazım.
Tanımadığın adama güven duyamazsın. Sen tek başına bir tek iş arıcılık yapan usta olarak da herkesi tanıyamazsın abi. Bu adamlar bal almak isteyen bir insan grubu var. Glikoz yüzünden, market balları raflarındaki problemler yüzünden bu bal almıyor. Ama şu hobi arıcılığı ne kadar gelişirse ülkemizde, yani yüzlerce binlerce mahallemizde yüzlerce binlerce gerekirse arıcı olursa herkesin kendine göre çevresi var arkadaşlar. Bu adam balını satar. Elindeki iyi bir şekilde bu adama bir şey öğretirsek, tamam mı? Bu adam balını satar, sonra da sana gelir. Komşu bak ben balımı bitirdim. üç teneke, beş teneke, on teneke bir bal ver. Müşterim var, satayım. Bu adama hem senin işin görülür hem bu adamın işi görülür. Bakın bu bal satışlarında şu anda bir problem yaşıyoruz ya. Bunu devlet de çözemez. Ne söyleyeyim size? Çünkü devlet alıp bunu bir yere stoğa atacak hali yok. Yani onun da ya da pazar bulacak hali yok. Yurt dışından bir talep olmuyorsa yapacak bir şey yok. Tek yapabileceği şey ne var? Şu sahte balın önüne geçerse ki bir bal tebliği yayınlandı. İnşallah iyi olur. Ben iyi olacağını umut ediyorum. Şu anda da biz onun sıkıntılarını yaşıyoruz büyük ihtimal. Eğer bu problemi çözerse devletimiz, birlikler, derneklerde birazcık bir destekle, yani keşke şu birliklerin, derneklerin çok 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 sayısı artsa da, tabii böyle milleti dolandırmayan derneklerin biliyorsunuz. Konuyu oralara da geliriz. Zamanı geldi mi? Ee, bir rekabet olsa da arıcılık buradan faydalansa, ama asıl bu işi yürütecek kişiler arkadaşlar bu hobi arıcılığıdır. Ben bunu net söyleyeyim size. Arıcılığın bir yere gelmesini istiyorsanız, bu konuda bir destek de biz olalım diyorsanız, şu hobi arıcılığının canlandırılması şart arkadaşlar. Bu adamları da dürterek arıcı yapamazsınız, tamam mı? Damızlık bilmem ne, şunu satayım bunu satayım kandırarak şey yaparak bu adamlar arıcı olmaz arkadaşlar. Sistemden bu iş para kazanmıyor diye çıkar giderler. Bunu yapmayın. Yani üç tane arınız elinizde ölmesin diye damızlık arı diye satıyorsunuz adamlara. Veyahut da hiç işe yaramayacağını bildiğiniz halde bir vitamin premix yapıyorsunuz, satıyorsunuz adamlara. Sonra bu adamlar da ulan bu iş zaten para kazanmıyor diyerek sistemden çıkıyor. Nasıl bir pazarı katlettiğinizin farkında değilsiniz yani. Hepiniz bal üretebilirsiniz arkadaşlar. Öğretiyoruz işte, üreteceğiniz. Tamam mı? Yani arılarınız bahara çıkmıyor diye, o yıl verim alamıyorsunuz diye onu damızlık diye satmayın. Nasıl verim alacağınızı öğrenin.
Lütfen. Bakın sektöre zarar vermeyin. Bakın şu anlattıklarımın içinde ben şu ürünü satıyorum, bu ürünü satıyorum diye kesinlikle bir şey yok. Bu videoların sonuna kadar da olmayacak arkadaşlar. Benim pazarım burayla alakalı değil. Yani ben kendi bal pazarlama konumu da baya baya çözmüş biriyim. Arı satışımda zaten problem yok. Orası çözülü. Zaten ne ana arı yetiştirip satarım, ne damızlık arı satarım, ne vitaminli premix, cartçurt hiçbir şey. Zaten kendim kullanmıyorum ki satayım. Böyle şeylere de karşıyım. Yani yarın bir gün sizin karşınıza çıkıp da şunu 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 satacağım diyemem zaten. Dediğim gibi çok fazla da işim bu iş olmadığı için sadece bir temel vermeye çalışıyorum ben. Dediğim gibi şu hobi arıcılığı canlanırsa arkadaşlar bu arıcılığın bütün sektörünü bu adamlar sırtlayabilir. Çünkü şu anda bütün ilaç piyasasını vitamin, mineral, premix bu adamlar sırtlamış götürüyor. Damızlık ana arı, ana arı, bu piyasanın da hepsini bu adamlar sırtlamış götürüyor. Hiçbir tek işi arıcılık olan insan bu dolandırıcılar dediğimiz grubun hiçbir ürünü satın almıyor. Ama bu adamlar batmıyor ve büyüyor her zaman. Nasıl yapıyor bunu? Bu adamların üstünden. Ama bu adamları da sistemden kaçırıyorlar işte, çıkarıyorlar. Bu adamların hiçbir arıcı olarak eğer oraya kapıldılarsa kalmıyor sistemde. Kaçıyorlar sistemde. Yani şunları özellikle usta arıcılara rica ediyorum. Ee, bu hobici grubu dışlamayalım. Bu adamlara arıcılığı öğretin. Tamam mı? Emin olun bunun bir iki yılda olmasa da dört beş yıl içinde en iyi ekmeğini gene siz yiyeceksiniz. Yani bu adam balı dediğim gibi bitecek, sana gelecek. Abi arı müşterisi var diyecek, sana gelecek. Abi ben polen az kaldı diyecek, sana gelecek. Bu da öğrenecek, tamam mı? Bu da öğrenecek, işi üretecek, altındaki adama gelecek. Türkiye'de herkes arıcı olsa, tamam mı? Bir yerde bal olur, bir yerde olmaz. Gene de bu memleketin çıkarttığı balı, verimi Türkiye'ye yetmez arkadaşlar. Bakın bu kadar net söyleyeyim size. Türkiye'nin bütün ürettiği bal Türkiye'ye yetmez. Ama bunu kesemiyorsun. Niye şu anda o zaman bal satılmıyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar ton ton günde adamlar arı görmemiş bal yapıyor. Bunu da satıyorlar. Bunu kim neden almak zorunda kalıyor? Bunu düşündünüz mü hiç? Bir ucuz diye. İki de karşılarında istedikleri kadar güvenilir muhatap yok. Şimdi şu hobi arıcısı Ahmet diyelim mahallesinde duruyor. Güvenilir bir insan, düzgün bir adam. Veya Mehmet veya İdris, kimse.
Bu adam varken marketten yanındaki konu komşusu bal alır mı arkadaşlar? Veyahut da bu adam varken yani bakmaz bile, anlatabiliyor muyum? Çünkü bal dediğim gibi çok güvene dayalı bir tüketim maddesi yani. Direkt güvenmesi lazım karşı tarafın. Bu güveni de en iyi insanlar çözebilir arkadaşlar. Zaten millet anladı marketlerdeki o kırk elli yüz liraya satılan balların bir problem olduğunu. Zaten nasıl satılsın ya? Toptancı yetmiş seksen lira yüz liraya topladığı balı elli liraya mı satıyor markette? Nasıl oluyor bu? Bakın burada bir problem var. Bunun da tek çözecek kişiler bunlar. Bu hobi arıcılığı arkadaşlar. Çünkü ilaç sektörünü bunlar sırtında götürüyorsa, bu damızlık arıcıları, ana arıcıları sırtlarında götürüyorsa, tamam mı? Bu bal sektörünü de poleni de götürür arkadaşlar bu adamlar. Yeter ki bu adamlar sistemde kalsın. Bu videoda bu kadar olsun. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar.